Diliminde bir konuğumuz var. Hormonlar yalan söylemez diyor Profesör Doktor Fevzi Balkan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Simge Hanım.
Kitap hayırlı olsun. Hormonlarını tanı, dengenin anahtarını bul diyorsunuz. Ee, hep söylerim, ben çok isterdim hekim olabilmek ve e, tıp fakültesi okuyabilseydim eğer ya psikiyatri seçerdim ya da endokrinoloji seçerdim.
Evet.
Çünkü gerçekten vücudun anahtarı o hormon dengesinde, ahenginde.
Kesinlikle.
Şimdi önce şunu sormak isterim. Önümüz kış ve biz biliyoruz ki hani D vitamini seviyesi genel olarak düşük bir ülkeyiz. Vitamin diyoruz ama aslında o bir hormon. Ne tavsiye edersiniz, ne tavsiye edersiniz izleyicilerimize D vitamini ile ilgili?
D vitamini eksikliği çok önemli gerçekten. Bahsettiğiniz gibi Türkiye'deki sıklığı neredeyse yüzde seksen civarında. Yani inanılmaz bir boyutta. Yani burada tabii baz alınan değerler de önemli. Ama kan seviyesine baktırdığınızda otuzun altında çıkıyorsa D vitamini ciddi bir eksikliğiniz olduğu anlamına geliyor. Hı hı. Bizim istediğimiz ellinin üstündeki değerler. elli ile seksen arasında olmasını istiyoruz. Bağışıklık için çok önemli. Eskiden hep kemik ve kas sağlığı için derlerdi, kemik erimesi için derlerdi. Ama son dönemde görüldü ki D vitamini bağışıklıktan otoimmün hastalıklara kadar, hormonlara kadar geniş bir skalada etkili olan bir hormon aslında. Dolayısıyla kış aylarında mutlaka D vitamini seviyeye baktırıp da alınabilir ama baktıramıyorsa izleyicilerimiz mutlaka günlük iki bin beş bin ünite arası D vitamini takviyesi almalarını öneririz.
Gıdadan alınamıyor.
Gıdadan maalesef yani e, güneşten güneşten öğlen güneşinde alınabiliyor ama kış olunca çok az miktarda alınabiliyor.
Güneşten alıp sentezleyemiyoruz kışın.
E, ama güneşe çıktığınız sadece o günkü D vitamini ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Her gün çıkmanız gerekiyor.
Stoklayamıyoruz.
Dolayısıyla kış aylarında çok mümkün olmuyor bu. Hı hı. Bunun için eğer özellikle kapalı bir alanda çalışıyorsa izleyicilerimiz mutlaka D vitamini takviyesi alsınlar.
Hı hı.
Günlük iki bin beş bin ünite yeterli oluyor ama hastalık dönemlerinde daha yüksek vermek gerekebiliyor.
Hı hı.
Covid döneminde gördünüz, D vitamini ile ilgili çok çalışma çıktı o dönemde.
Evet.
D vitamini yüksek olanlar hastalığı daha kolay atlattılar. Bu kış aylarında grip ve nezle için de geçerli.
Hı hı.
Genel kas eklem ağrıları olan, halsizliği olan, kronik yorgunluğun en bilinmeyen sebeplerinden biri aslında D vitamini. Hep göz ardı ettiğimiz ve otoimmün hastalıkların tetik çekicisi D vitamini aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla D vitamininin hem yaz hem kış aylarında belli bir seviyenin üzerinde olması gerekiyor ki O hem hormonlarımız sağlıklı bir şekilde, dengeli bir şekilde gidebilsin, hem de bağışıklığımız kuvvetli olsun.
Yağda çözünüyor D vitamini, nasıl tüketelim?
Yağda çözündüğü için genelde damlalar ya bazı, yağ bazlı kapsüller şeklinde ya da zeytinyağının içinde D vitamini şeklinde oluyor. Genelde yemekten sonra öneriyoruz. Yağlı bir yemekten sonra alınmasını öneriyoruz. Yağlı bir yemekten hemen sonra olur, birkaç saat sonra olabilir. Aldıklarında emilim daha iyi oluyor. Yemek sonrası almaları uygun olur Simge Hanım.
Peki hocam, bu kronik yorgunluğun sebepleri başka neler olabilir? Kendi hormonal yorgunluğunu ölç diyorsunuz kitapta. Bir de yorgunluk testi var. Bence şu an, şu ara, şu dönem yorgun hissetmeyen insan yok. Nedir peki bunun sebepleri?
Doğru. Şimdi aslında e, bizim modern hayatın getirdiği bir şey kronik yorgunluk. E, yani hepimiz maalesef kapalı alanlarda hapsolmuş e, şekildeyiz. Dolayısıyla kapalı alanda yaşadığımız için D vitamininden bahsettik. D vitamini eksikliği birinci sebep. İkinci sebep sosyal ilişkilerimiz maalesef çok şey oldu, kısıtlı olmaya başladı. E, bunun etkisiyle insanlar kendilerini daha depresif ve yalnız hissediyor.
Depresif hissediyorlar, evet.
Kronik yorgunluğu tetikliyor bu. Tabii burada hormonal sistemimiz, özellikle serotonin hormonu çok azalıyor.
Hı hı, hı hı.
Dopamin hormonu, dopamin hormonu özellikle bir şeyi başardığımızda daha ileriye gitmemizi şey yapan, tetikleyen hormon.
Hı hı.
Başarılı oldum, iyiyim, işte önüme bakma, bakmalıyım dedirten hormon.
Hı hı, hı hı.
E, tabii bu asas aynen öyle.
Aslansın kaplansın hormonu. <laughs>
E, dolayısıyla bunlar eksik olunca e, kronik yorgunluk aslında çok sayıda hormonun ve vitaminin etkilediği bir durum. Kitapta da ayrıntılı bir şekilde bahsettik. Burada özellikle e, erkeklerde testosteron hormonu, kadınlarda östrojen hormonu çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Kortizol hormonu çok önemli.
Hı hı.
Kortizol stres hormonumuz e, ama kortizolun e, fazlası vücudumuza zarar verdiği gibi azı da çok fazla yorgunluk ve halsizliğe sebep oluyor.
Hı hı.
Aslında bu kortizol dengesizliğinin en büyük sebeplerinden biri de e, sirkadiyen ritmimizin bozulması. Yani geç uyanmamız, geç uyumamız ve devamlı telefonda, tablette mavi ışığa maruz kalmamız.
Evet. Mavi ışığa maruz kalmamız. Peki hocam, Türkiye gibi sinir stres seviyesi yüksek bir ülkede kortizol hormonumuzu nasıl dengeleyebiliriz?
Kortizol aslında şey bir hormon, e, rutin gerektiren bir hormon.
Hı hı.
Yani doğayla uyumlu yaşamayı gerektiren bir hormon.
Hı hı.
Sabahleyin daha erken uyanıp işte penceremizi açıp e, dışarıya bakmak gerekiyor. O direkt gün ışığıyla temas etmek gerekiyor. Nefes egzersizleri yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Gerekirse bir yürüyüş yürüyüşe çıkmak gerekiyor. Gün içinde tabii tempomuzu e, İstanbul'da özellikle trafik stresi, işte bir yere yetişme telaşı, devamlı işte telefon, tablet, mail e, şey karmaşası içerisinde kortizol hormonumuz çok bozuluyor. E, gün içinde özellikle şeker ve rafine gıdalardan uzak durmak gerekiyor. Gece gerekirse işte gece on birden sonra uyumak gerekiyor. Gün içinde mutlaka rahatlatıcı egzersizler, kendini iyi hissedeceğiniz herhangi bir şey olabilir. İşte pilates olur, yoga olur, spor olur. Ne sizi iyi hissettiriyorsa öyle bir aktivite yapmanız gerekiyor ki kortizol hormonunuzu dengeleyelim. Ha dengeleyemediniz, bazı takviyeler de alınabiliyor. Özellikle ashwagandha bu konuda kortizol dengeleyici ve stres dengeleyici etkisi öne çıkıyor.
Süper besin olarak adlandırılıyor.
Süper besin, evet. B vitamini alt tipleri, sadece B on iki ve folik asit değil, B bir, B üç, B altı vitaminleri. Magnezyum özellikle çok önemli. Magnezyum
Magnezyum son dönemlerin en çok konuşulan takviyesi hocam.
en popüler.
Hangi şikayeti olan hangi tip magnezyumu kullansın?
Tabii ki. Şimdi magnezyum çok çeşitli tipleri var tabii. Bu tipler olunca belli şikayetlerde, belli hastalıklarda bazı formlarını öneriyoruz. Özellikle malat formu kas ağrısı ve kemik ağrısı varsa en etkili olan malat formu.
Hı hı.
Bağırsak problemi yaşayanlarda oksit ya da sitrat formu.
Hı hı.
Oksit formu daha çok kabızlık için etki eden bir formu.
Hı hı.
Bizim aslında çok sevdiğimiz bir form değil ama sitrat formu hem kaslar için hem bağırsak sağlığı için faydalı bir form.
Hı hı.
Sitrat formunu öneriyoruz. Bir glisinat formu beyin için.
Hı hı.
Özellikle depresif ruh hali olan, sakinleşmeye ihtiyacı olan, uyku problemi çekenlerde bir glisinat formu etkili olabiliyor. Bunun dışında e, treonat formu var. Bu kalp sağlığı için önemli.
Hı hı.
E, e, başka alt formları da var. Beyin sağlığı için etkili olan var. Kemik sağlığı için etkili olan gliserofosfat alt tipi var mesela.
Hı hı.
E, bir sürü magnezyum formumuz var.
Hı hı.
Tabii hepsini ayrı ayrı almak mümkün olmuyor. E, hepsinin kompleks halinde olduğu formları tercih etmeleri hastaların en uygunu.
Hı hı. Doğru.
E, yani bu maalesef S G K'nın karşıladığı magnezyum vitaminleri bizim çöp magnezyum dediğimiz işte oksit ve hidroksit, hidroksit formunu içeriyor.
Pek işe yaramıyor.
Ee, çok işe yaramıyor. Sadece bağırsak sağlığı için işe yarıyor.
Evet, evet.
E, mümkünse diğer komplekslerden, hepsini içeren komplekslerden almalarını öneririz izleyicilerimize.
Hı hı. Hı hı. Artık iyi yaş almak, kaliteli yaşamak pahalı bir uğraş hocam. Yani bunu kabul etmek lazım.
Kesinlikle.
Buna vakit ve nakit ayırmak gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Vakit yetmiyor. Maalesef çok fazla gelişme var bu konuda.
Evet.
Ee, tabii bu kitabımızda da bahsettik son dönemde hormonlar var. İşte büyüme hormonu var, D H E A hormonu var, işte östrojen ve progesteron şeyleri var, hormon replasman.
Onları da soracağım hocam. Tiroid sorunu çok yaşayan e, izleyicimiz var. Birçok vatandaş tiroid, Hashimoto ve benzeri rahatsızlıklar yaşıyor. Ve bunlar genellikle özellikle hanımlarda ya kilo vermek istiyorum, veremiyorum, aa bende tiroid varmış şeklinde ortaya çıkıyor. E, ne tavsiye edersiniz böyle benzer durumda olanlara? Yani bir kişi tiroid hastası olup olmadığını kendi anlayabilir mi? Tiroid hastasıysa nelere dikkat etmeli?
Şimdi kitapta tiroid hastalığınız var mı diye bir test de koyduk. Aslında çok fazla şikayet yapan bir hastalık tiroid hastalığı.
Harika. Hı hı.
Tiroidin az çalışması farklı şikayetlere, fazla çalışması farklı şikayetlere sebep oluyor.
Hı hı.
Az çalışması metabolizmamızın ve vücudumuzun yavaşlamasına sebep oluyor. Dolayısıyla hem kilo alımını tetikliyor, hem kendimizi yorgun, halsiz, enerjisiz hissediyoruz. Saç dökülmesi çok fazla yapıyor kadınlarda.
Hı hı.
Adet düzensizliği yapabiliyor, bağırsak problemlerine sebep olabiliyor. Fazla çalıştığı zaman da bu sefer metabolizma hızlanıyor. Ruh hali dalgalı olmaya başlıyor. Anksiyete ve panik atak benzeri şikayetler oluyor. Saç dökülmesi, kaşlarının e, üçte bir üst taraflarının dökülmesi gibi şikayetler, bağırsak problemleri yine olabiliyor ama çarpıntı, terleme, sıcak basması gibi şikayetler oluyor fazla çalıştığında. Ve fazla çalıştığında bizim en sevmediğimiz etkisi kalbi çok yorması tiroid bezinin.
Hı hı.
Şimdi e, kitabımızda kalori değil hormon hesapla diye bir bölümümüz var. O bölümde aslında kilo verememenin hormonal sebeplerinden bahsettik.
Çok güzel.
Bunların başında tabii tiroid hastalığı geliyor ama tiroid dışında insülin direnci, insülin direnci de yine son dönemlerde çok arttı.
Hı hı.
Yani neredeyse her iki kişiden birinde insülin direnci var. Bunun sebebi tabii en büyük sebebi rafine gıdalar, temiz olmayan gıdalarla beslenmek ve hareketsiz bir yaşam tarzını benimsemek. Bunların getirdiği bir problem. Onun dışında son dönemde leptin direnci çok fazla. Leptin direnci sürekli açlık hali. Bunu çok duyuyoruz son zamanda. Hastaların başlangıçta bir insülin direnci gelişiyor ama sonrasında yemekten kalkıp tekrar yemek yeme ihtiyacı, gece atıştırma ihtiyacı, bazen gece yarısı kalkıp dolaba gidip hiç gözleri bir şey görmeden ne bulurlarsa yiyen hastalar, içgüdüsel yani tatlı ne bulursa o an ne denk gelirse yiyen hastalarımız çok oluyor.
İçgüdüsel yemek yiyorlar.
Leptin direnci de inanılmaz artmış durumda son dönemlerde. Ee, tabii insülin direnci ilk aşama ama dikkat edilmediğinde, beslenme bozukluğunun geliştiğinde, dürtüsel yeme davranışı geliştiğinde maalesef bu leptin direncine dönüşüyor. Ve leptin direncini kontrol etmek için mutlaka hem hormonları hem beslenmeyi hem de ruh halini kontrol etmek gerekiyor. Ee, Bir çıkmaza girebiliyor. Testosteron eksikliği yine kilo almanın
Hocam evet, e, yani erkeklerde artık e, testosteron eksikliği sık görülen bir sorun. Bunu beslenmeye bağlayanlar var, yaşam tarzına bağlayanlar var. Keza kadınlarda östrojen hormonunda düşüklük artık epey tespit ediliyor. E, bu tabii doğurganlığı, e, çocuk sahibi e, olmayı olumsuz etkiliyor.
etkili.
Dolayısıyla neler tavsiye edersiniz bu iki hormonda sorunlar yaşayanlara?
Kesinlikle. Şimdi östrojen hormonu kadınlar için vazgeçilmez bir hormon.
Hı hı.
Yani kadının kendini kadın gibi hissettiği, doğru ifade ettiği e, hormonlardan biri aslında. Hem cilt için, hem vücut için, hem kemikler için her alana yansımaları var.
Hı hı.
Ruh haline de çok yansımaları var. Östrojen eksik olduğunda kadın daha agresif, daha sinirli olabiliyor, daha ödemli, şiş olabiliyor.
Hı hı.
E, maalesef bunları da son dönemde çok görüyoruz. Aslında östrojen dengesizliği biraz bizim ksenoöstrojen dediğimiz, yani endokrin bozucular, testosteron için de aynısı geçerli.
Hı hı.
Çok fazla maruz kalıyoruz bilmeden.
Nedir onlar?
Mesela plastik çay, plastik bardaktan çay içmek.
Hı hı.
İşte son dönemlerde kahveler hep plastik şeyden içilmeye başladı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Plastikte maalesef B P A ve fitalat dediğimiz, bisfenol A dediğimiz bazı maddeler var. Bunlar direkt östrojen ve testosteron metabolizmasına olumsuz etki yapabiliyor. İşte mikrodalgalarda plastik, plastik içinde yiyecekleri ısıtmak direkt kana geçip maalesef e, tabii bunlar maruziyet sonucu bir defada iki defada olan şey değil ama biz düzenli tüketiyorsak buna mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Mikroplastik dolayısıyla hormonlarımız bozuluyor, öyle mi?
Mikroplastiklerden dolayı hormonlarımız bozuluyor. İşte parfümlerde maalesef, kozmetiklerde e, temiz ürün aramak gerekiyor. Onlarda yine fitalat büyük bir dert.
Hı hı. Hı hı.
Ee, östrojen dengesini inanılmaz bozuyor. Kozmetik, parfüm, maalesef yumuşatıcılar, bunların çoğunda e, temiz gıdayı aramak gerekiyor. Temiz, e, temizleyici, temiz içeriğe bakmak gerekiyor.
İçeriye bakmak.
Bunların hepsi kronik maruziyete bağlı. Hem östrojen, hem testosteron, hem kortizol, hem tiroid hormonumuzda bozukluklara yol açabiliyor. E, temiz gıda, temiz çevre ve e, temiz ürün tüketmek gerekiyor.
Temiz içerik, evet.
Bu ekonomik şartlarda tabii kolay değil buna ulaşmak. Ee, ama olabildiğince organik ve temiz bir çevrede e, yaşamak gerekiyor hormonal denge için.
Evet. Hocam bu bir seçim meselesi. Ben hep böyle düşünüyorum açıkçası. Ucuz yemek yiyebilirsiniz ama sonra doktora gidip ilaç alıp hastane masraflarıyla da o parayı yine ödemek zorunda kalırsınız. Ya da iyi beslenirsiniz, temiz beslenirsiniz, temiz ürün kullanırsınız, o parayı önden vermiş olursunuz.
Kesinlikle.
Yani o para cebinizden illaki çıkacaksa bari sağlığınız yanınıza kar kalsın.
Kesinlikle. Yani sağlık için bazı fedakarlıklar yapmak gerekiyor tabii.
Evet, yapılması lazım.
Yani bu fedakarlıklar aslında çoğu ücretsiz de ulaşılabilen fedakarlıklar.
Yani düzenli bir hayat, hormonlar düzeni seviyor. Yani düzensiz bir yaşam hormonal bozukluğun en büyük sebebi. Yani bunun içinde e, geç uyanmak var, işte gece geç saatlerde uyumak var. Melatonin hormonu maalesef direkt bloke oluyor mesela. E, şimdi melatonin hormonu gece on bir ile üç arasında salgılanan bir hormon.
Uyku.
Vücudumuzu onaran bir hormon. Yani o gün yaşadığınız ne varsa vücudunuza zarar veren, gece uyuduğunuzda melatonin hormonu aslında hem antioksidan hem antikanserojen hem D N A'mızdaki o e, hasarların hepsini temizleyen bir hormon.
Hı hı.
Gece belli bir saatte uyuduğunuzda vücut kendini temizliyor. Diğer güne enerjik bir şekilde başlıyor. Mesela melatonin ile kortizol arasında ilginç bir şey var. Melatonin salgılandığında kortizol diplere düşüyor.
Düşüyor. Evet.
Sabahleyin kalktığınızda pencereyi açıp bir derin nefes aldığınızda bu sefer geceki melatonin hormonu pat düşüyor. Kortizol hormonu aktif olmaya başlıyor.
Evet.
Bu da bizi aslında güne hazırlıyor.
Evet.
Yine gün içinde e, kortizol hormonu öğlen saatlerinde azalmaya başlıyor. Artık ikindi akşam saatlerinde iyice düşmeye başlıyor. Yani artık akşam saatlerini kendine, kendinize ayırmanız gerektiğini söylüyor aslında vücut size.
Hocam kendimizi ayırıyoruz ama işte o esnada da gün içerisinde yapamadıklarımızın hırsını alırcasına sosyal medyada içerik tüketiyoruz, televizyonda bir şeyler izliyoruz, atıştırıyoruz ve ya zaten bütün gün çalıştım bari geç yatayım da hani bunu telafi edeyim diyoruz. Yani ama anladığım kadarıyla aslında bedenimizin istediği bu değil. Siz kitapta uykuyu kutsal gör diyorsunuz.
Kesinlikle.
Sosyal medya bağımlıları için ne tavsiye edersiniz? Nasıl olsa üçe kadar salgılanıyor bu melatonin, e o zaman birde de yatsam ikide de yatsam olur diyenlere ne söylersiniz?
Şimdi gece on birde başlıyor sanırım tabii ama mavi ışığa maruz kaldığınızda işte yatağa gireyim, e, uyurken bir işte sosyal medyaya bakayım ya da işte bir şey izleyeyim, bir şey dinleyeyim dediğinizde maalesef melatonin salgısı bozuluyor.
Bakayım. Aha.
Hı hı. Bu kronik olarak devam ettiğinde çok sayıda hastalığın tetiğini çekiyor. Yani sirkadiyen ritmin bozulması, obeziteden, şeker hastalığına, bazı kanser türlerine e, inanılmaz bir artışa sebep oluyor. Dolayısıyla yatağa girmeden önce aslında e, o günkü stresten arınmak için bir kendimizi dinleyip içe dönmek gerekiyor. Sizi rahatlatan bir aktivite yapmanız gerekiyor. Çocuklarınızla oynayabilirsiniz. Sevdiğiniz kişilerle sohbet edebilirsiniz. Belli bir saatten sonra da kesinlikle hem evdeki Wi-Fi'yi hem her türlü mavi ışık kaynağını, bunun içinde televizyonlar, iPad'ler, bilgisayarlar, her şey var. Ve kesinlikle Wi-Fi'yi kapatmak gerekiyor.
Wi-Fi'yi da kapatalım mı?
Wi-Fi çünkü e, devamlı vücudumuzu uyaran bir oksidatif stres kaynağı. Hem Wi-Fi'ler sıkıntılı, e, non-iyonizan radyasyon içerdiği için devamlı vücudumuza bir Uyarıyor vücudumuzu. Vücut oksidatif strese giriyor. Yani bu aslında hem yaş hem yaşlanıyoruz hem de vücudumuz devamlı kendini savunmak durumunda kalıyor aslında ona karşı.
Yaşlanıyoruz aslında uyurken bile. Evet.
Hücrelerimizin şekli bozuluyor. Hücrelerimizin şekli bozulduğunda da esneklikleri bozulmaya başlıyor ve vücut devamlı bir şey modunda, e, alert formda e, olmaya başlıyor. E, dolayısıyla dijital detoks çok önemli. Biraz önce dopaminden bahsettik. Aslında sosyal medya hepimiz için bir şey yeri.
Dopamin bağımlılığımız var artık.
Dopamin bağımlılığı yap, yapılan yer.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ara ara e, şeyi kapatmak gerekiyor. Şarteli kapatmak gerekiyor. Kendimize dönüp o dopamin detoksu, dijital detoks yapmamız gerekiyor ki hormonlarımız daha rahat salgılanabilsin.
Peki hocam, siz bu anlattıklarınızın ne kadarını yapıyorsunuz?
Ee, <laughs> evet.
<laughs> Genelde hekimlerin dediğimi yap, yaptığımı yapma yaklaşımı vardır.
Ee, aslında ben de bu kitabı yazarken kendim de yapıp deneyimlemeye çoğu şeyi çalıştım.
<laughs> Aha.
Çoğunu yapmaya çalışıyorum. Bazen başarısız olduğum oluyor. Ee, ben de şu anda e, yapmaya çalışıyorum diyelim. E, çoğunu yapmaya çalışıyorum ama tabii yapamadığımız şeyler de oluyor. Bazen gün içindeki tempoda.
Diyorsunuz ki cam ve çelikle dost ol, teflonu değil döküm ve seramiği tercih et, parfüm ve deodoranda temiz içerik seç, kimyasalı temizlik için azalt, giysilerde sentetiği azalt ve mutfakta da işte e, mikrodalgayı, plastiği e, azalt diyorsunuz. Peki bunlar ne tür sonuçlar doğurur? Bunlara dikkat edersek vücudumuzda nasıl farklılıklar görürüz?
Bunların hepsi aslında biraz önce bahsettiğimiz o endokrin bozucular. Yani hormon salgılarımızı değiştiriyor.
Hı hı.
Bunların başında tiroid hormonu, insülin direnci, kortizol hormonu, östrojen ve testosteron hormonu etkileniyor.
Hı hı.
Bunları azalttığımızda vücudumuz aslında e, hormon salgılarımız etkilenmemeye başlıyor. Daha sağlıklı salgılanmaya başlıyor. Bunlar tabii modern hayatta dikkat etmek çok zor.
Hı hı.
Ee, özellikle mikrodalgalar çok büyük kolaylık olabiliyor.
Hı hı.
Ama tabii mikrodalgalar dediğim gibi uygun kullanmak gerekiyor. Airfryer'ları son dönemde çıkan onları uygun kullanmak gerekiyor. Ee, yani kahve içecekseniz, çay içecekseniz, yanınızda taşıyacaksanız mutlaka bir termos ama mümkünse çelik bir termos e, olsun. E, teflon tavalara dikkat edelim. Bunların hepsi hormon dengemizi çizilmişse tabii direkt direkt atmak gerekiyor onları.
Özellikle çizilmişse değil mi? Hiç kullanmamak gerekiyor. Evet.
Ya bunlar bir gün dikkat ederek hormonlarımızı düzeltmiyor ama bunlara dikkat ettiğimiz zaman e, e, bir süre sonra vücudumuzda değişimler başlamaya başlıyor. Hormon salgılarımız dengeye gelmeye başlıyor.
Peki hocam, son olarak izleyicilerimize ne tavsiye edersiniz? Mesela kronik yorgunluk hissediyorlarsa, tiroidi varsa, insülin direnci varsa kan değerlerinde mesela bu hafta gidip nelere baktırsınlar?
Şimdi aile hekimlerinde aslında yapılan kan testleri var.
Hı hı.
Tiroid hormonları bakılıyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Halsizlikleri var, yorgunlukları var, veremedikleri kiloları var.
E, işte şişkinlikleri, hazımsızlıkları var, adet düzensizlikleri var. Hemen tiroid hormonlarına baktırsınlar. Do- doymuyorlarsa, devamlı aç hissediyorlarsa, yemekten kalktıktan sonra tatlı krizleri oluyorsa, gün içinde el ayak titremeleri oluyorsa, bu aslında bizim insülin direnci geliştiğini ve insülin direncinden dolayı gün içinde şeker dalgalanmaları yaşadığını gösteriyor hastalarımızın. Bu durumda mutlaka gidip şekerlerine baktırsınlar. Açlık şekeri, açlık insülin ve mümkünse hemoglobin A bir C baktırsınlar.
Hı hı.
Hemoglobin A bir C son üç aylık şeker kontrolünü gösteriyor. Mümkünse tokluk şekerleri ve insülinlerine de baktırabilirler. Bazen çünkü açlıkta çıkmayabiliyor.
Hı hı.
E, açken her şey yolunda ama yemek yedikten sonra ritimler bozulmaya başlıyor.
Ama yedikten sonra evet.
E, dolayısıyla hem açlık hem tokluk bakmak gerekiyor bazı durumlarda. Yine karaciğer, böbrek testleri, vitaminlerin bazıları yapılabiliyor.
Hı hı.
Özellikle B vitaminlerini unutmamak gerekiyor. B vitaminleri enerji vitaminleri. Sadece B on iki değil, B bir, B üç, B altı, B dokuz vitamini. Bunlar aslında metabolizmamızın yardımcıları ve enerjimizi artıran vitaminler. Demir mutlaka çok önemli. Demir depolarının eksikliği maalesef Türkiye'deki kadınların yüzde sekseninde adet döngülerinden dolayı tabii kadınları daha çok etkiliyor.
Yüzde sekseni herhalde. <laughs> Evet.
Demir eksikliği var. Baktırsınlar testlerine, eksiklik varsa mutlaka yerine koysunlar ama bazen kan sayımları normal olur. Demir depolarına, demir deposu, ferritin düzeyine bakmak gerekiyor o durumda.
Demir bağlama düşük, evet. Evet.
Onu belli bir seviyenin üstüne getirmek gerekiyor. Mesela saçı dökülüyor, mutlaka yüzün üzerine çıkaracak. Kendini iyi hissetmek için o ferritin seviyelerini bir tık yukarıda tutacağız, elinin üzerinde tutacağız. Kadınlarda depresyonun en sık sebebi aslında demir eksikliği. Yani çoğu kişi unutkanlık, yorgunluk, halsizlik, enerji düşüklüğü, bunların aslında altında aslında ferritin, B on iki eksikliği, D vitamini eksikliği, çinko çok fazla eksiklik olan vitaminlerden biri.
Hı hı.
Çinko da yine mucize minerallerden biri, magnezyum gibi. Saç sağlığı için, bağışıklık için, cilt için, kendimizi iyi hissetmek için aslında çinko gerekiyor ve vücut metabolizmada üç yüzden fazla enzim çinkoyu kullanıyor. Yani bizim farkında olmadığımız enzimatik süreçlerin yapılması için vücutta mutlaka çinko ihtiyacı oluyor ve çocuklarda özellikle gelişim geriliği varsa, kansızlık varsa o gibi durumlarda da mutlaka çinko vermek gerekiyor.
Çok önemli. Evet.
Aslında aile hekiminde yapılan testlerin bazılarında bu hastalıklarla ilgili görünebiliyor ama tıkandılar, o testlere baktılar, her şey normal.
Görülebilir. Evet.
Ona rağmen şikayetler devam ediyorsa tabii o durumda dahiliye ya da endokrin uzmanına gidip daha ayrıntılı tetkik yapabilirler.
Bir uzmana. Hı hı.
Tiroidle ilgili şunu söyleyelim. Tiroid hastalıklarında Maalesef kan testlerinde çoğu zaman çıkmıyor. Özellikle tiroid nodülü varsa, hı hı. Hashimoto'su varsa, hı hı. Hashimoto çünkü antikor değerlerine bakmak gerekiyor. Maalesef aile hekimlerinde antikor değerleri bakılmıyor.
Görünmüyor, evet.
Ultrasonla bakıldığı zaman tiroidde düzensizlik var mı, nodül var mı, tiroid yapısı bozulmaya başlamış mı? Hepsini ultrasonda görüyoruz. Şikayetleri devam, devam eden hastalara ultrason yaptırmalarını önerelim. Bir de özellikle iyot ve selenyum eksikliği çok fazla Türkiye'de.
Çok önemli.
İyot eksikliği tiroid bezinin büyümesinin en büyük sebeplerinden biri. Selenyum eksikliği yine hem tiroid bezinin düzensizliğine hem Hashimoto gibi hastalıkların tetiğini çeken bir mineral. Ee, yani bu tür hastalıklar varsa mutlaka baktırsınlar. Yani hastalıkları varsa mutlaka baktırsınlar ama yoksa tiroid bezlerinde büyüme varsa, nodül varsa kontrol amaçlı tabii ki baktırabilirler onlara.
Çok